Dergice'den herkese merhaba. Gelişen teknolojiyle birlikte bizler kendimizi ifade etmek, iletişim sağlamak ve bilgi edinmek için yeni teknik ve araçlar geliştirdik. Böylece klasik okuryazarlığın yanında dijital okuryazarlık kavramı da hayatımıza girmiş oldu. Edindiğimiz bilgiler sadece geleneksel medya organlarıyla değil, çeşitli dijital organlar yoluyla bizlere ulaşmaya başladı. Bu durum kolaylık sağladığı gibi birçok yan etkiyi de beraberinde getirdi. Bu yan etkilerden korunmaksa iyi bir dijital medya okuryazarı olmaktan geçiyor. Biz de dergiCE ekibi olarak dijital medya okuryazarlığınız için bilmeniz gerekenler hakkında sizlere faydalı bilgiler hazırladık. Hadi başlayalım. bir. İyi bir temele sahip olmak. İyi bir dijital okuryazar olmak için temelinizin sağlam olması gerekiyor. Okuduğunu anlamak, sorgulamak ve yorum yapabilmekse okuryazar olmanın temel şartlarındandır. Bu temele sahip olmanın en önemli yolu düzenli kitap okumaktan geçer. Düzenli kitap okumakla kalmayıp anlamak, sorgulamak ve yorumlamak kişiyi dijital medya okuryazarlığı için de hazır hale getirir. Kaliteli bir dijital medya okuryazarı olmaya giden yol kitaplardan geçer. Bu nedenle bol bol kitap okumak hem kişisel gelişiminiz için hem de iyi bir dijital medya okuryazarı olmanız için atacağınız ilk adım anlamına gelebilir. iki. Dijital medya araçlarını bilmek. Gün geçtikçe gelişen teknoloji internete erişimi kolaylaştırıyor. Bu da neredeyse sınırsız bir erişim ağı demek oluyor. Durum böyle olunca bir güvenlik sorunu da ortaya çıkmış bulunmakta. Nasıl ki bilmediğimiz mantarı yiyerek zehirlenme olasılığı oluşturuyorsanız, bilmediğimiz dijital medya araçları da olumsuz etkilere neden olabilir. Bu sorunu önlemek için dijital medya araçlarını bilmek çok önemli hale geliyor. Kullanılan medya araçlarının nasıl kullanıldığını ve neler olabileceğini bilmek, kullanıcının güvenlik sorunu gidermek için önemli bir yoldur. Sonuçta kullanmayı bilmeden kullanmak yarardan çok size zarar verebilir. üç. Güvenliği elden bırakmamak. Dijital medya araçlarının kullanımı arttıkça siber güvenlik de önem kazandı. Herkesin erişimi olduğu yerde paylaşımlara tıklama yapılırken güvenli olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Bilinmeyen kaynaklardan gelen iletileri tıklamamak en basit güvenlik önlemi diyebiliriz. Kişisel bilgilerin gizliliği de bir başka önemli noktayı oluşturuyor. Kişisel bilgilerin herkesle ve her kurumla paylaşılması büyük bir güvenlik ihlali oluşturuyor. Güvenlik, dijital medya okuryazarlığı hakkında bilinmesi gerekenler arasında en önemli husustur diyebiliriz. Demek istediğimiz şu ki, kendinizi en iyi kendiniz koruyabilirsiniz.
dört. Ne aradığını bilmek. Dijital medya uçsuz bucaksız bir evrendir. Arama yapıldığında milyonlarca sonuç elinizin altına geliyor. Peki hangi cevap sizin sorunuzun cevabı? Bu kadar sonuç içerisinde ne aradığınızı bilmek önem kazanıyor. Ne aradığınızı bilip anahtar kelimeleri güzel belirleyebilirseniz en olumlu sonucu veren aramayı da elde etmiş olursunuz. Olumlu sonucun yanında da zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Felsefede olduğu gibi dijital ortamda da soru sorabilme yeteneği ön plana çıkıyor. Yani mantığımız çok basit. Ne aradığınızı bilirseniz sonuca kolay ulaşabilirsiniz. beş. Kaynaklı içerik takip etmek. Dijital medya okuryazarlığı hakkında bilmeniz ve dikkat etmeniz gereken bir diğer önerimiz de kaynaklı içerik takibidir. Ulaşılabilirlik arttı ve kullanım ekseni dijital medyaya kaydı. Haber ve bilgi kaynaklarının artması da doğal olarak bilgi kirliliği oluşturdu. Hızlı, doğruluğu sorgulanmayan, teyit mekanizmasından geçmeyen haberler ve bilgiler belki de doğru olanlarından daha fazla bulunmaktadır. Paylaşımlar okunurken mutlaka bilgi kaynağının verilmesine dikkat etmelisiniz. Kaynağın güvenilirliği teyit edilmeli. Kaynak yoksa paylaşım hakkında kesin hüküm verilmemelidir. altı. Sorgulamak. Dijital medya araçları gerçekten iyi amaçlarla mı kullanılıyor? Her ne kadar toplumun habere ve bilgiye ulaşımı için var olsalar da dezenformasyon ve manipülasyon içinde kullanıldıkları bir gerçek. Manipülasyon için çıkarlar doğrultusunda kullanılan bilgi, dezenformasyon ile de pek tabii çarpıtılabiliyor. Bu yüzden her edinilen bilgiye inanmamak gerekir. Farklı araçlardan okuma yapılmalı ve karşılaştırmalısınız. Edinilen bilgiyi sorgulama bir zaman kaybı değil, sağlıklı bilgilenmenin aşamalarından biri olarak görülmelidir. yedi. Kullanım süresini dengelemek. Dijital araçları ve gereçleri hayatın merkezine koymamak gerekir. Çünkü bu bilgi bombardımanı bir süre sonra insanı bağımlı hale getirip ruh sağlığını etkileyebilir. Kullanım süresini dengelemek sağlık için önemli bir husustur. Bu bilgi bombardımanına çok fazla maruz kalmak bağımsız düşünme yetisini engelleyebilir. Biraz uzak kalmak kendinize, sevdiklerinize ve diğer alışkanlıklarınıza zaman ayırmanızı sağladığı gibi dijital baskıya çok fazla maruz kalmayıp bireysel ve özgün düşünmenize de yardımcı olacaktır. Unutmayın ki hayatınız gün boyu bakılan ekrandan ibaret değil. sekiz. Şiddete duyarlı olmak. Kullanılan dil, dijital medya okuryazarlığı hakkında bilinmesi gerekenler arasında bir başka önemli noktayı oluşturuyor. Kullanıcıların çeşitliliği bazen iyi bir durum oluştursa da yaygınlaşan şiddeti daha görünür hale getiriyor. Dijital evrende bulunan şiddet içerikli paylaşımların engellenmesinde pay sahibi olmak gerekiyor.
Gerekli bölümlere geri bildirim yaparak şiddetin önüne geçmek hedeflenmelidir. Çünkü bu şiddet dili insanları olumsuz etkilemekte ve şiddetin artmasına sebep olmaktadır. İyi bir okur yazar olmak için aynı zamanda şiddete ve şiddet diline karşı olmak gerekir. dokuz. Saygılı olmak. Dijital kullanıcı olmanın getirdiği yükümlülükler iyi bilinmelidir. Bunlardan biri de saygılı olmaktır. Her kullanıcı aynı şeyi düşünmek ve söylemek zorunda değildir. Herkesin farklı olduğu bu ortam kişinin öz saygısını ve diğer insanlara saygı duymasını zorunlu hale getirmiştir. Paylaşımlarda saygı temel unsur olmalıdır. Günümüzde çok fazla bulunan linç kültürüne katılmayıp, olumsuz dahi olsa yapıcı eleştiri fikrini benimseyerek eleştiri yapmalıyız. Yapıcı eleştiri gelişmek için önemli bir eylemdir. Unutmayın, bizi saygı kurtaracak. on. Çocukları yönlendirmek. İnternetin her alanı sağlıklı bir ortamdan oluşmamaktadır. Bu durum yetişkinleri dahi etkilerken çocuklar tamamen savunmasız halde bu dijital ortamın içinde dolaşıyorlar. Gelişimlerini tamamlamamış olmaları psikolojik olarak etkilenmelerine neden oluyor. Siber zorbalıklar, uygunsuz içerikler ve bağımlılık yapan durumlar. Fakat bunu engellemenin çözümü çocuklara internet kullanımını tamamen kısıtlamak değildir. Çocuklar kaliteli bir eğitimle yönlendirilerek dijital evrenin zararlarından korunabilir. Siz de kendinizi geliştirmek, farklı alanlarda tecrübe kazanmak ve iyi bir medya okuryazarı olmak istiyorsanız dergiCe'ye açıklama alanına bıraktığımız linkten başvuruda bulunabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.